Süleyman Demirel sık sık tekrarlardı. Siyasette nasıl gelirsen öyle gidersin. Erdoğan 1999 depreminin yıkımıyla geldi iktidara. Görünen o ki 2023 depreminin yıkımıyla gidecek. Binlerce cana mal olan bu deprem onu da siyasetin enkazına gömecek. Yarattığı tek adam rejimi göçük altında kaldı. İktidar hırsıyla bütün ipleri eline aldı. Her kurumu kendine bağladı. Hiçbir itiraza tahammül edemediği için yanında sadece evet efendimciler kaldı. Sonuç ne? Türkiye tarihinin en büyük faciasını yaşıyor. Yüz binlerce insan enkaz altından çığlık atıyor. Milyonlarca insan yardım etmeye çalışıyor. Ama bütün yetki tek adamda olduğu ve tek adam her krizde olduğu gibi en kritik saatlerde ortadan kaybolduğu için devlet felç olmuş durumda. 2023'te Ay'a gideceğiz demişti. Maraş'a, Adıyaman'a, Hatay'a gidemiyoruz 2023'te. O da neyle karşılaşacağını çok iyi bildiği için gidemiyor felaket bölgesine. 1100 odalı sarayından izliyor yol açtığı yıkımı. Önündeki camdan önüne konan yalanları okuyor. Çünkü topladığı deprem vergilerini duble yol müteahhitlerine yedirdi. Asırlık Kızılay'a yakınlarını doldurdu. Bağışları oğlunun vakfına yönlendirdi. Hatay'da orası fay hattı, havaalanı yapmayın diye uyaran mühendislere terörist dedi. Toplanma alanlarını yapılaşmaya açmayın, parklara alışveriş merkezi yapmayın diye feryat eden şehir planlamacıları Silivri'ye hapse gönderdi. Büyük deprem geliyor, önlem alın diyen uzmanları felaket tellallığıyla suçladı. Onlar büyük Türkiye'nin önüne dikilen vatan hainleriydi, değil mi? Al sana büyük Türkiye. Çığlık seslerini sela okutarak bastırdınız. Muhalif diye belediyeleri yardım etmeye bırakmadınız. Darbe korkusuyla askeri göreve çağırmadınız. Betona taptınız, onu bile doğru dürüst yapamadınız. Nerede şimdi o trilyoner yaptığınız müteahhit ortaklarınız? Düşman ilan ettiğiniz ülkeler yetişiyor halkın imdadına. Siz yoksunuz. Aczinizle, beceriksizliğinizle, nobranlığınızla en naçar gününde bu halkı enkaz altında yapayalnız bıraktınız. Ayazda donmaya terk ettiniz. Bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz. Ölüme terk ettiğiniz bu halkın öfkesiyle gideceksiniz. Ama ne çare, yağmacılığınız binlerce cana mal oldu. Şu milli yas bittiğinde milli kurtuluş dönemi başlayacak. Bakalım altında kalacağınız bu siyasi enkazda yardımınıza gelecek bir Allah'ın kulu bulunacak mı?